Egemen güçler tarihin her döneminde insanları ve toplumları etkilemişler. İlk zamanlarda bu kaba güçle, zorla yapılıyor iken teknolojinin gelişmesiyle kitle iletişim araçları üzerinden bu yapılmaya çalışıldı. Ve nihayet bugün bilgisayar, dijital dünya ve yapay zeka ile bu yapılıyor. İnsanların dünyaları giderek daralıyor. Öyle ki okul başarısı, hayat başarısı, kariyer başarısının yerine bugün çocuk ve gençler oyundaki, sanal alemdeki oyunlardaki başarıya yönelmeye başladılar. Ve bu öyle bir noktaya geldi ki bireylerin kişilik yapılanmalarında, kişiliklerinin inşasında bir soruna kadar geldi ve devletlerin milli güvenlik sorunu haline geldi. İnsanların gerçek yaşamda arzu ettikleri tatminlerin yerine, erişemedikleri tatminlerin yerine sanal alemdeki tatminler onlara sunuluyor. Ve bu çok ciddi bir tehdittir dünya insanlığı için. Ailelerin, çocuk ve gençlerin zamanlarının ne ile, nasıl, nerede doldurulduğuna bakmaları lazım. Aynı zamanda devletlerin de bir biçimde çocuk ve gençleri bu beladan kurtaracak yasal önlemleri almaları önemli ve gereklidir.